Serra. Ya şu içerideki kredi kartı konusu için teşekkür ederim.
Rica ederim de ben senin yerinde olsam bir an önce arkadaşlarıma bu durumdan bahsederdim. Ne zamana kadar saklayacaksın ki?
Yani evet söylemem lazım da işte böyle şeyler kolay kolay söylenmiyormuş.
Bu arada fresh aidat konusunda da seni uzun süre idare edemem. Farkındasındır herhalde.
Farkındayım.
Ne yapacaksın bundan sonra?
Ne yapacağım? Bundan sonra acilinden bir iş bulmam lazım, bir de ucuzundan kalacak bir yer.
Yani benim bulacağım işler çok sana gelmez herhalde ama bizim mahallede küçük kiralık bir ev var. Bir bak istersen.
Evet, tamam süper olur yani en azından otel odasındansa böyle ufak bir yerde de kalsam daha iyi olur benim için. Hem zaten benim önceki evin eşyaları da depodaydı. Onları oradan alırım. Herhalde babam bu kadarına da laf etmez diye düşünüyorum.
Tamam o zaman gel benimle. Bir bak, beğenirsen tutarsın.
Geleyim, geleyim de otobüsle mi gideceğiz?
Evet.
Ha. Ama şey, ben de şu basılan şeyden yok. Dıt dıt yapıyor ya kart.
Bende var, tamam. Benimkini basarız.
Sen.
Ama kendine çıkartsan iyi olur. Yani ne kadar daha taksiye bineceksin?
Doğru söylüyorsun. Çıkartacağım. Şey, Selim'le barıştınız mı?
Bunca derdinin arasında hala bizi düşünebiliyorsun ya. Pes gerçekten. Hem sana anlatmadı mı?
Yani anlatmadı. Aslında anlattı ama bir şeyler geveledi. Ne bileyim ne dedi işte. Kardeşim de bu ilişkide defolu taraf benim tarzında konuştu. Ondan sonra hayat ritmimiz farklı falan dedi. Öyle şeyler söyledi.
İnsan kızdığı kişiyi affedebiliyor da kendisini üzeni affetmekte zorlanıyor işte.
Yani o zaman bu durumda ben seni üzmemiştim. Sadece çok kızdırmıştım. Affedildim mi yani?
Otobüs geliyor.
Affedilmiş.